6120M Premium'un içindeyiz.
Sağımızda 140M, solumuzda 120M var. Cumaoğulları Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bugün Konya'da Metosan'dayız. Metosan'da yeni seri, yeni traktörlerle beraberiz. Şu an arkamda 120M ve 140M paketler bulunmakta. Bu traktörlerimizi biz inceledik. İç detaylı çekimlerini yaptık. Bunları sizlerle buluşturacağız. Şu an arkamda duran 122 tane M ve diğer 120M LED paket, 140M ve onun yanında da bir tane daha 120M var. Tabi bunlar satış yapılmış 3 ay öncesinden. Şu an müşterisini bekliyor. Biz de bu fırsattan istifade sizlere, bizlerin de merak ettiği kısımları inceledik, sorduk, takip ettik, çekimlerini yaptık. Sizlerle buluşturacağız. Şimdi 120M'in full paketi ve 140M'in full paketini incelemeye geçelim.
6120M Premium'un içindeyiz. Premium paketlerde bu gördüğünüz kolçak, yani bizde Command Arm'dır bunun ismi. Command Arm standart gelir. Burada elektronik damper çıkışları, özel Command Quad şanzıman, hız cırcırlı gördüğün üzere. Biraz şöyle IVT şanzımanın biraz daha böyle kademeli şanzımanı gibi. Ama kullanım şekline bakarsan bir IVT şanzımana yakın kullanabilirsin. Yani bunu otomatik moda çekip istediğin sürati verir, istediğin devri ayarlarsın.
Devir saati ayarladığımızda o
Kendisi otomatik bütün hızları ayarlayarak gidecektir. Frene bastığın zaman dur, işte gaza bastığın zaman devam et modunda çalışır. Veya sen bunu daha özel bir tarımsal faaliyette kullanacaksın. Kendin kumanda etmek istiyorsun traktörü. Normal kademeleri burada 4'e bölerken tam bu böldüğün dörtlerdeki hız aralıklarını seçebilirsin. Yani sana ayrıca motor devrinden bağımsız burada süratleri ayarlattırabilen bir hız cırcırı var. Bu mesela çok hassas kullanabileceğim bir şanzıman anlamına gelir. Özellikle özel bir ürün hasat ediyorsan, hazırlama yapıyorsan seni daha hassas, daha hassas, daha hassas seviyeye getiren bir şanzıman. Yani daha düz bir şanzımandan ziyade daha hassas kullanabileceğin, daha elektronik bir şanzıman şeklinde kullanırsın. Otomatik moda bıraktığın zaman dediğim gibi bütün süratleri kendin ayarlattırırsın, motor devrine verirsin. O bütün en uygun şeyi ayarlar, vites ayarlar, devam eder. Onun dışında yolda 42 kilometreye çıktığı zaman tak diye 1600 devre yol şanzımanının moduna, ekonomik moduna gelir, devam eder.
Merak ettim şu abi, burada devir saatini ayarlıyoruz. Diyelim 1600 devirde vites geçişini sağlasın. Vites geçişini sağlarken sürekli kademe olarak 1600'de mi atacak yoksa kademeli olarak mı vites yükseldikçe devirde oynama yapıyor mu yoksa devir sabit mi kalıyor?
Şimdi şöyle, sen makine diyorsun ki ben 1650 devir şu sürati istiyorum.
Hı.
Bu süratte 1650 devirde en uygun vitesi bularak devam ediyor. Senin hız ve devir istediğin devri baz alarak devam eden bir şanzıman.
Sabit o devirde kalarak hareket ediyor.
Tabii. Ama mesela normal manuel kullanımlar için vites geçiş aralıklarını, esnekliklerini hepsini ayrı ayrı ayarlayabiliyorsun. Ekranda bunların ayarları var. Daha hassas bir şanzıman.
İkisi de TLS'li LED paket, premium paket, 8 çıkışlı. Ayrıca şunu soranlar olabilir. Ekran ekleyebiliyor muyuz? Yine bunu videoda bahsettik. Ekran ekleyebilmemiz için uydu altyapılı gelmesi lazım. Siparişimizi uydulu sipariş verdiğimizde ekranın da, datatörlerin ekranında onunla beraber geldiğini ifade ettiler. Ama şu an full artı full değil ama şu an bu premium paket 120M'de M serisinde dolu olan paket. Şu an 140'da 140M'de dolu olan bir paket. Yakından inceleyelim. Şu an şöyle ağırlıklarımızı önden başlayalım. Ağırlıklarımızı gösterelim. 2, 4, 6, 8, 10 tane ağırlığımız geliyor. Şu an bunlar tabi satış yapılmış, sipariş verilmiş, seçilmiş ürünler. Şöyle TLS'li şasi üzerine kurulmuş yine John Deere'nin her zamanki klasikliği. Şöyle kendimden bir ifade verebilirim. Şu an bu 140M 120R serisine uyarlanmış, benzetilmiş gibi geldi bana. Ve 120R'ı bildiğiniz gibi ben de seviyorum. Yani takip ediyorum, inceliyorum yine. Şu an çok hoş, hoş gidilen 120R serisi tutuldu biliyorsunuz. 140M şu an onda 10'a geçmiş. Ayrıyetten 120M'den farklı olarak bir şey bahsedeceğim. Şu an motorla yine iç paket anlatırken bunlardan bahsedeceğiz. Motorla kabin arasındaki boşluk oluşturulmuş. Kabinle motor birbirinden ayrılmış. Çünkü motor izolasyonu, kabin içerisindeki konfor ve izolasyon en yüksek seviyeye getirilmiş. Yakıt depomuz her zamanki gibi AdBlue'umuz 380'e 85R 28 jantımız. Arkamızda 460 olarak geliyor. 120 M'imiz ise 420 olarak gelmiş. Yine 85R 38 jant. İkisi de 38 jant. Birimiz 460, birimiz 420. Arkada ağırlığımız yok. Ön teker ağırlıklarımız ağır tip. Şöyle göstereyim. Ağır tip olarak ifade ediliyor. Ön TLS'li. Şasi üzerine oturulmuş. Şöyle alttan göstereyim. Ağırlıklar yine aynı standart getirilmiş. Bir paket. Şöyle geri geldiğimizde görmüş olacaksınız. Şu sağda iki tanesi select paket. Halojen lambalı. Bu premium paket LED paket olarak geliyor. Yine şöyle çalışma lambalarında görebilirsiniz. Böyle geldiğimde sadece ön çift çekerin şaftının bağlantısının olduğu, motorun ve kaputun tamamen şasi üzerine oturulduğunu ifade ediyoruz. Yine bunları kabin içerisinde detaylı çekim yaparken yetkili müdürümle bahsedeceğiz.
Premium paketler için görmüş olduğun üzere bu komand arm kolçak, oturduğumuz koltuk, koltukta koltuk ısıtmasından birçok ayarına kadar havalı koltuk var zaten. Burada özel kendi orijinal buzdolabı.
Hı hı.
Soğutucu göz değildir. Bu buzdolabıdır arkadaşlar. Yani bir
Normal klima soğutması değil de.
Değil. Burada kendi düğmesiyle çalıştırabileceğiniz bir şey. Komple premium ve LED aydınlatma gelir. İçinde iç perdelerine kadar, orijinal radyosuna, köşe direği ekranına kadar, damper çıkışları elektroniktir, yastık başı yönetim sistemi gene mevcuttur bu serilerde. Premium paketler tabi biraz daha dolu diyelim artık. Aslında dolu demek de doğru değil de biraz daha donanım seviyesi yukarıda. Şimdi doluluk boşluk biraz değişir insanlara göre.
Evet.
Donanım seviyesi yukarıda ürünlerdir. Yanında da 140 M Premium var. Kısaca bahsedeyim ondan da istersen. 120M traktörü 133 beygir lastikte, 145 beygir kuyruk milinde ilaveten güç üretebilir. Yani performans istediğiniz zaman bizim lastikte nominalde 1650 motor devrinde, nominal devirlerde sürekli lastikte 120 beygir güç varken performansı arttırdığınız zaman 133 beygire kadar lastikte bunu koparma olarak görebileceğiniz bir beygire kadar çıkacaktır. Akıllı güç yönetim sistemi dediğimiz IPM ile beraber 120 beygir traktörler özellikle kuyruk milinde bir de yolda taşıma nakliye durumlarında 145 beygire kadar güç üretebilir. Akıllı güç yönetim sistemi motor devriyle beraber sizin güç ihtiyacınıza göre otomatik olarak devreye girecektir. Bunu kendi belirler. Yani sizin istediğiniz devir ve sürati yakalayamayacağı bir durumu gördüğü an itibariyle akıllı güç yönetim sistemi kuyruk mili uygulamalarında devreye girer.
Kendiliğinden.
Yani bir alabora çektiğini düşün. İşte bir düz giderken, normal devirlerde giderken rampa yukarı çıkmaya başladığı zaman orada motor devri aşağı gelecek veya güç kesilmesi olacak.
Boğulmayı engelliyor.
Ne yapıyor? Tak diye devreye orada zaten bunu normal operatör hassasiyeti de bir şey yapamaz.
Hı hı.
Bunlar elektronik olarak kontrol edilir. En verimli şekilde John Deere'in performansını müşteri alabilsin diye bu sistemler devreye girer. 140'a geldiği zaman 40'larda görüyorsun. Bizde bak şöyle mesela 120'den 140'a geçince işte sadece motor performansı arttırıp aynı ürün devam etmiyor.
Ben de onu soracaktım tam olarak. Hani beygir farklılığı mı yaşıyoruz?
Anlatayım.
Onun haricinde bir farklılık yaşıyor muyuz?
Şimdi zaten bir kere daha uzun bir şasede bir traktör.
Hı hı.
Kaporta yapısı değişir. Biraz daha aslında daha tarla traktörü, daha böyle kuvvetli traktör doğru.
Ağır tipe gidiyor.
Şimdi 120M'lerdeki yapısal donanım işte bütün işlerde ekim, dikim, toprak hazırlama vesaire kullanılabilsin diye kaporta yapısı farklıdır. 140'lara geçtiğiniz zaman artık tamamen tarla traktörleri daha kuvvetli traktörler olarak geliyor. Şase daha uzun, lastik kapakları daha yüksek. Makine olarak daha büyük lastikler var. Bizde yani beygir değiştiği zaman traktörün yapısı da değişiyor. Şase boyutu değişiyor. Ya bu John Deere tabii motor, şanzıman, efendime söyleyeyim işte şase tüm komponentleri kendi üretebildiği için bunları istediği şekilde hem dizayn edip hem daha verimli hale getirebiliyor. 140M baktığın zaman 140M'e nominalde 1650 motor devrinde 140 beygir güç üretir. 155 beygir gibi bir maksimum lastikte güce ulaşırken 166 beygire kadar kuyruk mili ve yolda nakliye taşımalarında o da güç üretebilir. Bunlarda da 4 silindir 6M'lerde hepsinde akıllı güç yönetim sistemi vardır. Yapısal olarak o da çok kuvvetli güçlü motor. Premium paketlerde gördüğümüz özellikler kısa özet gidersek ön süspansiyonu, kabin süspansiyonu, set, elektronik damper çıkışları, bunların yağ basınçlarını, süratleri zamanlama olarak ayarlayabiliyorsun.
Yine o ekranda değil mi?
Evet, yastık başı yönetim sistemi. Gene içinde efendime söyleyeyim işte buzdolabı, koltuk ısıtması, izobas, kembas Yastık başı yönetim sistemleri, premium ve led aydınlatması, iç perdelerine kadar görmüş olduğunuz command arm, kolçak sistemine, bu sisteme ve Command Quad özel şanzımana kadar premium paketler standart gelir. İlave premium AT dediğimiz AutoTrac modeller var.
Hı.
Onlarda da fabrika çıkışlı otomatik dümenleme sistemleri kendi içerisinde motorları olan kendinden ayarlamalı orijinal fabrika çıkışlı uydu sistemli traktörleri de alabilirsiniz.
Pompadan ayarlı.
Traktörün yapısından, motor yapısından maksimum verimlilik almak üzerine bir projeyle geliştiriyor bunu. Her şey mühendislik. Şimdi önden
İç donanımı görebiliriz. Yandan yine led paket olduğu için yana şu lambaların konulması benim çok hoşuma gitti. Altı direkli bir kabinimiz bizi karşılıyor. Bu paketteki aynamız. Egzozumuz John Deere'de bizlerin de gözlerimizin alışık olduğu şu kısımda burayı kaplayan bir alan yok. John Deere bunu egzoz üzerinde Stage 5 teknolojisine uygun AdBlue seviyesinde ayarlamış. Hemen üstünde de plakalık mevcut. Şöyle arkasına da geçtiğimde de yine kuyruk milleri, yine standart olan, yine bizlerin de bahsedeceğim kuyruk mili, eksantrik ayarları, ara kolunun ayarları solda ve sağda olmak üzere iki çamurluğun da üzerinde bulunmakta. Şöyle arkadan da bahsettiğimizde dörtlü ledlerimiz, arkanın şöyle göstereyim. Yine 4 giriş 4 çıkış, izobas, yağ çıkışları, hava çıkışları hepsi tamamen standart olarak gelmiş durumda. Tabi yağ çıkışları burada mevcut. En önemli şeylerden birisi de bizler için kabin süspansiyonu. Şöyle yapısını size göstereyim. Gayet güzel. Kollarımız Cat 3. Şöyle gelelim. 140 M. 140 M'in de yine Cat 3C kolları gözüme çarpıyor. Lifli. Yine kabin süspansiyonumuz, çıkışlarımız, her şeyimiz aynı premium pakette ifade ettiğimiz gibi bulunmakta. Kabin üstü çamurluktaki tuşlamalarımız, kuyruk milimiz, ara kolumuz, eksantrik kollarımızın ayarlamaları hepsi yine iki sağ ve sol çamurlukta bulunmakta. Donanım olarak premium paket olduğu için iki traktörde aynı özelliklere sahip. Sadece farklılık olarak motorla kabin arasındaki ve beygir farklılığını olduğunu ifade edebilirim. Tabi beygir farklılığı olduğu için şasi durumu, tekerin boyutu, işte ağırlık durumu değişiyor. Kaldırma kapasitesi değişiyor. Bu tamamen güç ve torkla alakalı bir durum. Onun haricinde ben 120 M mi alayım, 140 M mi alayım diyen bir kişi kullanım gücüne bağlı. Yine bunu kabin içerisinde bahsettik. Yine de bahsedeceğiz. Kullanım gücüne bağlı. 120 M dediğimizde 120 M sadece 120 beygir üretmiyor. Onun artı beygir gücü tarlada sizin hangi tarlada işleyeceğinize bağlı bir güç söz konusu.